Merhaba arkadaşlar, size termostat videosunu tanıtmak istiyorum. Ben araştırdım, bulamadım doğru düzgün bir video. Özellikle bu modelle alakalı bulamadım. Öyle söyleyeyim. Şöyle civcivlere bir mekan hazırlıyorum. Ufak bir kümes. Buraya rezistans takacağız. Şimdilik ampulle de olur aslında. Deneme yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bağlantılarımız şu şekilde olacak. Şimdi bu cihazımız 222 voltla çalışıyor şebeke elektriğiyle 10 ampere kadar. Dilerseniz 12 volt 20 ampere kadar da kullanabiliyoruz. Arkadaşlar, şurada iki tane girişimiz var. İki girişimizin normal artı eksi elektriğe bağlıyoruz. Şebeke elektriğine ya da dilersek dediğimiz gibi 12 volt da olur. Sistem ona göre kuracağız. Bizim şu an 212 ile kuruyoruz. Şebeke elektriğini bakın arkadaşlar. Şu kablomuz, bu şebeke elektriği bağladık buraya. Tamam. Şimdi bu iki tane eledik. S1 ile S2. Bu aslında bildiğimiz normal priz anahtar görevi görecek. Yalnız burada otomatik görecek. Yani öyle düşünün. Aç kapa düğmesi var ya. Bu şöyle bir şey. Bakın burada zaten şeyini çizmiş. O yüzden ne yapıyoruz? Buraya işte düşünün, ampulü işte direkt takamıyoruz. Ya da rezistans. Niye? Bir ucunu takıyoruz. Diğer ucu anahtar görevi görmesi için bakın. Buraya elektriği vereceğiz. Yani ampul normal elektriğe takar gibi bu arada bunu anahtar olarak kullanacağız. Ve bu anahtar otomatik şu sıcaklık termostat şeyiyle bize açılıp kapanacak. Şimdi dediğimiz gibi buraya elektriği taktık. Şu S1'e ampulden gelen, bakın şurada ampulden gelen iki tane uç var. Ya da rezistanstan. Bir tanesini S1'e bağladık. Diğer ucunu elektriğe bağladık. Artıya. S2'den de anahtar görevi yapsın diye bir çentik atıyoruz. Topraklamaya, elektriğin diğer ucuna. Bu şekilde sistemimiz çalışmış olacak. Şu an bir denemesini de yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi elektriğe taktık. Direkt çalıştı. Şimdi bakın arkadaşlar, burada şu an bu üstteki odanın sıcaklığını sabit. Burada oynayamıyoruz. Bu sadece odanın sıcaklığını ölçüyor. Şu an 24.4. Biz de 27.6 diye işte burada olduğu için daha yüksek sıcaklık istediğimiz için tabii ki çalıştı ampulümüz ya da rezistans takarsak rezistans çalışacak. Şimdi burada